Al. Bırak şimdi, yarın verirsin.
Yok olmaz ya, dur dur. Bak yok.
Saçmalama be oğlum, yarın verirsin dedik ya.
He? Bak unutturma ama kızarım.
Hmm.
<laughs> Ne tesadüf değil mi?
Günaydın.
Günaydın.
Yeni mi bitti iş?
Kahvaltı ettiniz mi?
Börek alacaktım köşeden.
Ben, ben aldım.
Afiyet olsun.
Yo yani şey, sizin için de aldım.
Ama siz her sabah böyle alıyorsunuz, mahcup oluyorum.
Ama sen... İşe geç kalmadınız ya.
Yo.
Şey, şu köşede parkta beraber...
Vallahi iyi olurdu.
Yo, o.
Ama siz yemiyorsunuz ki.
Hı? Yo. Boğazım çok dardır. Hıçkırık tuttu. Annem ar arkama vururdu.
Ben vurayım.
Lütfen daha daha kuvvetli vurun. Annem böyle yumruk atardı. Geçti.
Memnun oldum.
<laughs>
Ee, böreklere teşekkürler.
Ayıp ettiniz. Yarın da görüşürüz değil mi?
Tabii, memnun olurum. İyi günler.
Selamun aleyküm Osman abi.
Ve aleyküm selam, amma şişmişsin be Daniel.
Abi boş durmaktan. Kurban olayım bana bir iş ayarla. Tanırsın beni, ne iş olsa yaparım.
Tabii, tabii, tabii.
Eşe dosta haber salmak uzun sürer. İstersen seni Şevket'e göndereyim. Tombalacı çıkarıyor piyasaya. Sen haftaya gene uğra, o zaman bir iş ayarlarız sana.
Sağ ol abi.
Al.
Ayıp ettin abi. Şşş! Hasan!
Al, aranma, yarın verirsin.
Yok yok olmaz, üzülüyorum sonra, yani sana numara yapıyormuşum gibi geliyor.
Ya saçmalamayı bırak da al şunu.
Bak...
Üzme nazik bedenini.
E, e, unutturma, yarın veririm. Ne işin var burada be?
İyi değil be, seni bulayım da biraz dertleşelim dedim.
Hı hı. Hı.
Hı? Dün tombalacılık yaparken bizim Hasan gördü beni.
Hı. Tombalacılık da nereden çıktı ya?
Osman abi var ya, haftaya iş bulacak bana.
Hı.
O zamana kadar boş durma dedi, beş on kuruş ekmek parası çıkar dedi.
E ne olur Hasan görürse?
Beni teselli etmek için konuşma Zeynel. Kendi öz oğlum benden utanıyor. Yarın senin oğlun da senden utanırsa o zaman anlarsın beni.
Hı?
Gel bir dakika.
Hı? Hı.
Sen beni dinlemiyorsun, birini mi bekliyorsun?
He, e, yo, e, yani bekliyorum tabii. Komiser beyle buluşacaktık da bir iş verecekti bana.
Ha. Ben şuracıkta bekleyeyim istersen.
E, yo, yo, sen git. E,
Ne lan, devlet sırrı mı bu?
değil ama e, gene de vazife. E, bak sen eve git. Ben valla Allah'ıma kitabıma bir saatte gelirim ama tamam mı Danyal? E, aslanım benim. E,
Çişin mi geldi oğlum? Bana bak, fazla bekletme beni!
Günaydın.
<laughs> Allah Allah!
Hayrola?
Adam çıktı.
Ne adamı?
Şey, hırsız, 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 hırsız çıktı.
Gene börek almışsınız.
Ne çıkar? Hoşuma gidiyor size börek almak. Beraber yiyelim mi? Karımı kaybettim. Doğum yaparken öldü. Oğlum bir buçuk yaşında. Annem bakıyor şimdi. Mahvoluyor zavallı. Bizim sıpa uyumak bilmiyor ki. Sabahlara kadar ağlıyor.
Doktora götürdünüz mü hiç?
Yo, turp gibi velet.
Acaba bağırsakları...
Yo, mesela bomba gibi sı... Affedersiniz, yani şeyini, kakasını iyi yapıyor. <laughs> Annem iyi sı... Ay affedersiniz, kakasını yaptı mı çocuk sağlamdır der. Ya.
Gene yarın ağlamaması için bir ilaç getiririm. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Ee, bakın, yarın gene görüşeceğiz.
Hoşça kalın. İyi günler.
Ee,
Bakın, yarın sabah ben alacağım börekleri, tamam mı?
olur.
Oo, Zeynel Baba! <laughs> Vay be! Sevgilinle buluşmak için en kral arkadaşını en acılı gününde ekersin ha?
Vallahi bildiğin gibi değil be.
Kim bu kız?
Şükran.
Adını sormadık, kimdir, ne iş yapar?
Hastanede çalışıyor.
Hemşire mi?
Herhalde.
<laughs> Ulan alırım ayağımın altına, insan sormaz mı oğlum?
Dün tam soracaktım, hıçkırık tuttu be.
<laughs> Allah için güzel kız ha!
<laughs> He, güzel, çok güzel değil mi be vallahi.
Güzel kız! Değil mi? İşte hazır annen evlen diye tutturmuşken kaçırma bu kızı be!
Ben bu kızı kaçırmayayım ha.
Aga sen bu kızı kaçırma!
Ben diyorum ki en iyisi kaçırmayayım bu kızı.
Bana göre de vallahi kaçırma!
Kuyusunda.